Didim Hisar Mahallesi'nden herkese merhabalar arkadaşlar. İnşaatı yeni tamamlanmış, temizliği daha bugün yapılmış, yeni piyasaya çıkmış bir villanın tanıtımıyla sizlerle beraberim. 275 metrekare köşe başı arsa üzerine buraya 4+1 alt katta odalı, havuzlu, otoparklı çok güzel bir villa inşa edildi. Bembeyaz dış cephesi var, harika işçilik yapılmış. Şu an bahçe alanındayız. Önümüzde geniş bir havuzumuz var. Serinlemek için yeterli. Burada havuz motorlarımız, hemen kobra başlıklı şelalemiz ve geniş bir ön tarafta havuzun kenarında oturacak bir alanımız mevcut. Zaten ben şu anda konuşuyorken siz de drone çekimleri videosunu, dış cephenin videosunu izliyor olacaksınız. Ortalama buradan denize mesafeniz 1,5 kilometre bandında arkadaşlar. Hisar Mahallesi'ndeyiz. Güzel bir lokasyondayız. Merkezi konumdayız diyebilirim. Villamızın fiyatı 13 milyon 500 bin TL. 275 metrekare köşe başı arsamız var dedik. 4+1 alt katta odası mevcut bu villanın. Ayrıyetten burada iki tane daha villamız var. Yani bu villa haricinde bir villamız daha var. Onun havuzu yok. 200 metrekare arsa payı var. Aynı şekilde 4+1 11 milyon 500 bin TL. Bakın burada güzel bir bahçe alanınız var bu tarafta. Şezlongunuzu buraya atabilirsiniz. Kamera oraya doğru geçsin. Alanı şöyle bir göstersin. Oturma alanınız burada. Şezlong atma alanınız rahatlıkla mevcut. Şöyle baktığınızda villanın dış cephesinde güzel apliklerimiz var. Mineral sıva kullanılmış. Şöyle baktığında dekoratif sıvamız var. Ayrıyetten kamera kablolarına kadar hepsi çekili. Şöyle buraya doğru gideceğim ben şimdi. Buraya alanı size şöyle gösterelim. Dış cephesinin detaylı videosunu aldık, drone çekimlerini. Burada da güzel bir oturum alanınız var. İsterseniz tabii ki de buraya bir barbekü de yaparsınız. O daha demin gösterdiğim köşeye de yapabilirsiniz. Bunlar seçenek. Arkadaşlar yeni inşaat tamamlandı. Temizliği bugün yapıldı. Hemen gelelim dedik. Ön taraf. Burası güneş kırıcıların olduğu bölge. Güzel bir alan. Şöyle baktığınızda burada oturacak olduğunuz alan da var. Masanızı atıp sandalyenizi atıp burada da ayrıyetten oturabilirsiniz. 275 metrekare arsanız olduğundan dolayı geniş kullanım alanı var. Ha, çok fazla yeşilliğiniz var diyemem. Burada çam ağaçları var. Yükseltmişler bunu üst tarafa doğru şöyle. Tabii ki bunların burasına toprak gelecek. Çam ağaçları yeşerecek, büyüyecek, güzel olacak diyelim. Şöyle devam edelim. Otopark kapısı alanı. Villamızın otoparkı var burada. Şöyle aracınızı buraya rahatlıkla park edebilirsiniz. İster sedan, ister SUV araçlar buraya rahatlıkla gelebilir. Kimilerine göre villada yeşillik hoş oluyor. Kimilerine göre diyor ki ben yeşillikle uğraşamam. Seneden seneye tatile geliyorum diyor. Ama takdir meselesi, burada da yeşillikler gidiyor. İstersen şu köşeden de şöyle bir arka cepheyi şöyle bir gösterelim. Çok güzel. İşçiliği harika, bembeyaz güzel bir villa. 13 milyon 500 bin TL. Yan taraf, bu taraftaki villamızda aynı şekilde benzeri, havuzu yok arkadaşlar. 200 metrekare arsa payı var. Seni içeriye alacağım ben. 200 metrekare arsa payımız var. O da 4+1 11 milyon 500 bin TL. Havuzsuz, müstakil, bahçeli. Aynı. Şöyle çelik kapımdan içeriye girdim.
Güzel bir antre. Geniş bir antre bizi karşılıyor burada. Yerler 60'a 120 seramik. Hemen baktığınızda LED şerit sistemli burada ışıklarımız var. Hemen burada aşağı tarafta bir tane WC'miz ve banyomuz, çamaşır makinesi çıkış alanlarımız mevcut diyelim. Hemen şöyle antreyi gösterdikten sonra kapıyı kapatalım. İçeriye geçiş yapalım. Salon mutfak alanına geçelim. Salon mutfağımız çok güzel, geniş. Şöyle televizyon ünitesi burada. Otomatik panjurlu kumanda sistemiyle açılıyor, kapanıyor. Çok güzel bir salon. İşçiliğimiz harika arkadaşlar. Televizyon ünitesi alanında şöyle kaplamalarımız mevcut. Altında yapay bir şöminemiz var burada. Çok güzel olmuş. Altına koymuşlar. Tabii ki de bu görsel açıdan koymuşlar. Bunu söyleyelim. Hemen burada da güzel bir mutfak dolaplarımız var. Porselen mutfak dolaplarımız, lake hepsi. Üst taraftaki spotlarımız, aydınlatmalarımız harika. Burada çok güzel olmuş. Tabii ki de buradan da havuz alanına çıkış bölgeniz mevcut. Buradan da çıkabilirsiniz. Ayrıyetten karşı taraftan da bir veranda alanı var demiştim videonun başında. Buraya da rahatlıkla geçebilirsiniz diyelim. Buradan çıkalım. Alt kattaki odamızı gösterelim. Engelliniz olur, yaşlınız olur. Bunu her videoda belirtiyorum. Arkadaşlar alt kattaki oda çok güzel bir detay. Burada da televizyon ünitesi çıkış alanlarımızdan tutun kalorifer tesisatlarına kadar buraya dayalı döşeli yerlerimiz burada. Laminat parke, yatağımızda, dolabımızda buraya alt katta yaşayacak bir bireye göre tasarlanmış. Hepsi de sığar ve yeterli olur diyelim. Şimdi üstte bir geçiş yapalım. Merdivenlerimiz çok güzel. Sade merdivenler, alüminyum korkuluklar. Villa çok böyle şatafatlı, ahımlı şahımlı, çok göze böyle boyayacak şekilde olmamış ve çok sade bir işçilik olmuş diyelim. Şöyle hemen merdiven kovanı sade arkadaşlar. Aynı burada led şerit sistemimiz, apliklerimiz çok güzel göstermiş. Ve burada arada arkadaşlar termosifon çıkış alanını buraya vermişler. Ayrıyetten çamaşır makinesi alanı da buraya bırakılmış ki buraya kurutmayla çamaşırı da üst üste koyabilirsiniz. Takdir sizin, burada hepsinin tesisatı var diyelim. Hemen şuradan ortak kullanım banyo tuvaleti bir göster istersen burayı. Ondan sonra bu odaya girelim. Buradan başlayalım. İlk odamıza geldik. Alt kattaki ile ikinci odamız yani. Arkadaşlar klima çıkış alanları bütün odalarda var. Hepsini açık bırakmışlar kırma dökme olmasın diye. Televizyon ünitesi alanımız. Şöyle baktığınızda köşe konumdayım şu an. Oda gayet geniş, yeterli. Metrekare bandına baktığınızda yatağınız, dolabınız rahatlıkla sığabilecek kapasitede bir oda. Yerler laminat parke ve ev doğrudan doğruya köşe konumda. Full önünüz açık, net bir şekilde kamerada buradan bir dönsün, göstersin şöyle etrafı. Yol olduğunu net bir şekilde belli diyelim. Hemen geçiş yapalım diğer odaya.
Şimdi buraya geldik. Burada bir oda var ama metrekaresi çok güzel. Yatak odası. Metrekare muhteşem. Kullanımı harika. Yerler laminat parke. LED şerit ışıklarımız da burada. Kat kalorifer tesisatlarımız döşeli. Televizyon çıkış ünitesi alanlarımız bütün odalarda var arkadaşlar. Villamız çok güzel. Yeni satışa çıktı. 13 milyon 500 bin TL. Tekrardan bunu videoda söyleyeyim. Odaların metrekareleri harika. 275 metrekare köşe başı arsanız var. Önünüz yol. Namahrem açısından çok güzel. Son odamızdayız. Ebeveyn banyolu odaya geldik arkadaşlar. Burada ebeveyn banyomuz mevcut. Bu odanın da metrekaresi çok güzel. Bak hatta kamerayı ben buraya aldığımda ben size bir detay da vereceğim şimdi. İstersen bu tarafa gel. Şu bölgeyi, arkandaki bölgeyi ben bir göstereceğim kapıyı kapatıp da. Yatağını attın diyelim. Şöyle kapıyı kapatayım. Yatağını attın. Koydum buraya. Burada bir boşluk var bak, görüyor musun? Burası çok güzel bir dolap alanı olur. Buraya dolabını atarsın, yatağını da rahatlıkla atabilirsin. Burası ebeveyn banyolu dedik. İstersen ebeveyn banyoyu da bir göster. Çok kaliteli malzemeler kullanılmış burada. İşçiliği güzel villalardan bir tanesi. Balkonuna diyecek hiçbir şey yok. Balkonu çok geniş. Şöyle baktığınızda, elimi açtığımda geniş bir balkon var burada arkadaşlar. Kullanım olarak çok güzel. Masada atılır buraya. Ailenizle çayınızı kahvenizi de içebilirsiniz. Doğayı rahatlıkla buradan seyredebilirsiniz. Denize de 1,5 kilometre mesafeniz var. Şöyle tekrardan bir teyitleşelim. Videoyu burada sonlandıralım. 275 metrekare arsa üzerine buraya 2 adet villamız inşa edildi arkadaşlar. Diğeri 200 metrekare arsa içerisinde. Bu 275 metrekare köşe başı arsa üzerinde. 4+1 alt katlı odası var. Havuzlu, otoparklı çok güzel bir villa. Fiyatımız 13 milyon 500 bin TL, pazarlık payımız mevcut. Yan villamızda havuzumuz yok. Aynı özelliklerde 11 milyon 500 bin TL pazarlık payımız var. Bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki turlarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.